Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Shotcut video düzenleme programımıza sallanma efektinin, yani e, Türkçe karşılığı olan asabi efektinin kullanımından bahsedeceğim. Bunun için programımızı açıyorum şu şekilde. Bizim programımızda mesela e, tekrardan şurada filtre bölümüne geliyorum. Videomuza bir sallanma efekti eklemek istiyorum. Buraya gelip video sekmesinde asabi olarak e, Türkçe karşılığı var. Bunu kullanabiliyorsunuz. Şuradaki sallanma karesini ayarlayabiliyorsunuz. Yani e, kaç kare sallanmasını istiyorsanız onu ayarlıyorsunuz. Şöyle videomuzu izleyecek olursak gördüğünüz gibi videomuzu bu şekilde bir ileri geri yaparak bir sallanma efekti oluşturuyor. Yani e, karelerde ileri geri yaparak bir sallanma efekti oluşturabiliyorsunuz. Şöyle daha da küçük yaparsak bu şekilde bir sallanma oluyor. Şöyle daha da yükseltirsek gördüğünüz gibi iyice e, farklı bir sallanma efektimiz oldu. Buna bir önceki dersimde gösterdiğimiz arızayı da ekleyecek olursak şu şekilde şunun ayarlarını biraz küçültelim. Şöyle e, renk değişimi yoğunluğu yüksek olsun. Değişme yoğunluğu da şöyle yüksek olursa ikisini beraber kullanırsanız daha böyle farklı bir efekt elde edebiliyorsunuz. Kullanım mantığı bu şekilde. Bizim e, şuradaki asabi efektimiz şöyle durduracak olursak bu sadece videoyu bozarken ileri geri yaparak videolarda iyice bir bozulma efekti isterseniz de bunu kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde bir ayarı mevcut. Asabi efekti aslında bir sallanma efekti olarak kullanabileceğiniz bir efekt. Bunu arızayla birleştirdiğiniz zaman daha farklı efektler elde edebiliyorsunuz. Bu dersimizin konusu bu şekilde. Burada göstereceğimiz pek bir şey yok aslında. Sadece kare ayarlarını, yani kaç kare gitmesini ayarlayabiliyorsunuz. Veya da buradaki yaptığınız ayarı şu şekilde, şu an program hata verdi ama kaydedebiliyorsunuz. Şu artı ikonuna tıklayıp kaydedebilirsiniz. Bu dersimizin konusu bu kadardı. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.